E, evimdeki nükleer sığınağım arkadaşlar yatağımın altı. Ve kardeşim ve ve kardeşim ve e, arkadaşımın e, arkadaşımın kardeşi şu anda orada.
Anlamadım.
Bir dakika, ışığı fullemem lazım. Ama olmuyor, göstermiyor tabletim. Her ne kadar göstermese de arkadaşlar e, onlar içeride, ışığı açın telefonunuzun.
Işığı açın.
Tamam.
Hadi çabuk olun.
Bakın içerideler.
Ne haber dostum?
Ey yapmayın. İzleyicilerin gözü bozulur. Her neyse. Hmm, arkadaşlar işte burada en uzun süre kalan kişinin bir dakika boyunca hizmetçisi olacağız. Bu da arkadaşım Enes. YouTube kanalımız sponsoru çünkü kuran kişi. Kendisi ilk videolarımdan biri de kuş videomda vardı da kuşlarımız öldü. Başka bir eve taşındık. Işığı açık tutun. İzleyiciler sizi göremez.
Bakın parmağım kanıyor.
Ne? Parmağım mı kanıyor?
Evet bak.
Hayır hayır. Işıkla kamerayı kapatınca öyle oluyor.
Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, şimdi onların kaç dakika kaldığını size söyleyeceğim. Şimdiye dek bakılırsa bir e, üç dört dakikadır oradalar. Hayır bir de önce.
Dur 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 dur. Hayır hayır dur dur.